Kötülüğe karşı elle karşı koymak devlet adamlarının, dille karşı çıkmak alimlerin, kalple karşı durmak sıradan halkın görevidir. Kim kötülüğü ortadan kaldırabiliyorsa onu ortadan kaldırması gereklidir. Şimdi bugün halk bunu yapabilir mi? Ahir zamandayız. Kıyamet alametleri bir bir gerçekleşirken yapamaz. Yani şahsi olarak yapamaz. Bunu devlet gücüyle yapması lazım. Devlet yapamıyor. Bir sokağa çıkma yasağı ilan edildi. Bütün çocuklar neredeyse dışarıda. Yani ortalık yerde geziyor. Mahalle aralarında geziyorlar. Polis vink vink ötüyor. Bir şey yok. Sigarayı bile devlet yasaklayamıyor. Sen gönüllere jandarma dikmezsen, polis dikmezsen, bekçi dikmezsen gönüllere, sen o emri maruf nehy münker vazifesini yapamazsın. Toplumun düzeni bozulur. Her yere polis, her yere bekçi, her yere bir şey dikmen lazım ki ancak asayişi sağlayabilesin. Şimdi içimizdeki insanlar, halkın içindeki insanlar emri maruf nehy münkeri yapmıyorlar, yapamıyorlar. Yapmayınca, din adamları da bunu yapmayınca polise, jandarmaya, şuna buna kalıyor. Ne olur? Anarşi ne zaman patlıyor genelde? Tarih boyunca bakın. Türkiye Cumhuriyeti tarihine bakın. Anarşinin patladığı zamanlar emr-i maruf nehy münker yapılamamış. Yurtlar açılmamış. Yurt derken de adam gibi yurtlar. Yani yurt böyle insanlara hukuksuzluğun yapıldığı, çocukları kötü serserilerin yetiştirildiği yurtlar değil. Müslüman hakiki manada ilimle, fenle donatılmış, her manada aklı, fikri, zikri doymuş kimseler yetiştirmek. Yurdun amacı budur. Okulların amacı bu olmalı. Bunlar yapıldığı dönemlerde yani okulculuk, yurtçuluk faaliyetleri güzel yapılırsa nesiller bozulmaz. Nesiller bozulmazsa o zaman anarşi olmaz. Köydeki çocuğu alıp okutursan anarşi olmaz. Şehirdeki gençler uyuşturucuya müptela olmazsa anarşi olmaz. Bunu engellemek istiyorsa devlet ne yapacak? Eğitime çok önem verecek. Eğitim en önemli faaliyettir. Din adamları.
En önemli vazifeyi üstleniyorlar. Yapmadıkları anda, emri maruf nehy anil münker yapmadıkları anda bir numaralı suçlular öğretmenler, din adamları, adaleti sağlayamazsa hakimler, bunlar suçludur yani. Devlet adamları bunları organize edecek, bunları örgütleyecek, bu vazifeyi güzel yapmalarını sağlayacak. Aziz Allah. Evet. İyiliği emredip kötülüğe karşı koyan kimsenin görevi şahsi hırsını tatmin etmek için değil, Allah rızası ile dini güçlendirmek için yapması gerekir. Eğer bu görevi Allah için yapmazsa Allah onu rezil perişan eder ve Allah yani en çok korkulacak şeydir. Daha önce böyle büyük alimler gelmiş, alim olmuş kimseler gelmiş. Böyle yüzlerce, binlerce kişi kalemleri ellerine alıp not alırlarmış. Bu adamla ilgili ayet iniyor. Bu adamla ilgili ayetler var Kur'an-ı Kerim'de. Uygulamadığından dolayı. Allah muhafaza. Yani sapıtabiliyor mu insan? Sapıtabiliyor. Her daim ne demek lazım? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne diyor? Allah'ım benim kalbimi dininde sabit kıl. Ey kalpleri evirip çeviren Allah'ım beni dininde sabit kıl. Ya mukallibel kulub kulubi sebbit kalbi ala dinik. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem devamlı bunu söylüyor. Beni dinin üzere sabit kıl. Sen bunu sen derken ben kendime söylüyorum önce. Önce insan kendine söyleyecek. Vazifeyi önce kendine yapacak. Namaz kılıyorsam ben önce kendime kılacağım. Oruç tutuyorsam kendime tutacağım. Ramazan mübarek gün. Kimse için bu işler yapılmaz. Allah rızası için yapılır. Ecrini de Allah verir. Sen onun bunun için yaparsan zaten Allahu Teala kıyamet gününde git o kimselerden bunu al der. Sevabını, karşılığını onlardan git al der. Kimse de karşılığını veremeyeceğine göre. Çünkü geçer akçe kıyamet gününde, cennette, ahirette, daha doğrusu ahirette geçer akçe nedir? Sevaptır. Bu dünyada altın ve gümüşse, paraysa, pulsa, malsa, mülkse öbür dünyada da sevaptır. Buradan sevap götürmeye bakmak lazım. Evet. İkrime'den Allah razı olsun. Bu konuda şöyle bir hikaye nakletmiştir. Adamın biri bir gün bazı kimselerin Allah'ın yerine koyup taptıkları bir ağaçla karşılaşır. Bu işe çok kızar, evinden baltasını kapar, kesmek için yola düşer. Yolda şeytanla karşılaşır. Şeytan nereye gidiyorsun diye sorunca Allah yerine tapılan bir ağaç görmüştüm. Bu ağacı görünce hemen eve dönüp baltamı alarak eşeğime bindikten sonra onu kesmek üzere yola koyulup yanına varınca keseceğime dair Allah'a söz verdim diye cevap verir. Ağacı kesmek için put diye taptıkları ağaca belki bir şeyler de bağlıyorlar, bilmiyorum. Ağaca tapıyorlarmış. Allah diye buna taptıklarını, ortak koştuklarını duyunca Allah söz vermiş. Bunun üzerine şeytan adama senin neyine gerek ağacı ve ona tapanları kendileriyle baş başa bırak. Sana mı düştü ya? Sen mi yapacaksın bu vazifeyi? Kala kala sana mı kaldı bu vazife ya? Git ne yaparsan yap. Şeytanın şeyi değişmiyor. Hep aynı ağız. Bugün de aynı, o zaman da aynıymış. Şeytan konuşuyor ama tabii Allah ihlas nasip etsin. Son önemli. Allah muhafaza, Allah sonumuzu, akıbetimizi hayır eylesin. Akıbeti güzel olanlardan eylesin. Devamlı duamız bu. Ya mukallibel kulubi sebbit kalbi ala dinik. Ağacı ve ona tapanları baş başa bırak. Allah onları kahretsin der şeytan. Bunun üzerine aralarında tartışma çıkar. Hatta sonunda üç kere birbirlerine girerler. Nihayet şeytan adamı caydırıp kararından vazgeçiremeyince ona şöyle bir teklif yaptı. Tabi bunu insan kılığında yapıyor. Yani insi şeytan olarak geliyor büyük ihtimalle. Hatta sonunda üç kere birbirlerine girerler. Dön evine git. Bunun için ben sana her gün dört sarı lira vereyim. Her gün yatağın ucuna, ucunu kaldırır, paralarını alırsın. Adam şeytana gerçekten bu dediğini yapar mısın diye sorunca şeytan her gün bu parayı sana vereceğime söz veriyorum diye cevap verir. Bunun üzerine adam evine döner. Önceleri birkaç gün sözü edilen parayı yatağının altında bulur. Fakat bir süre sonra bir sabah yatağın ucunu kaldırınca beklediği altın liraları bulamaz. Bir gün daha bekler. Ertesi sabah paraların yatağının altına konmadığını görünce baltasını kapıp eşeğin sırtına atlayarak yine yola koyulur. Şeytan ona nereye gidiyorsun diye sorunca ileride Allah yerine tapılan bir ağaç var, onu kesmek için kesmek istiyorum diye cevap verince şeytan şu karşılığı verir: bunu yapamazsın. Ağacı kesmek üzere ilk yola çıkışın Allah rızası içindi. Şimdi ise öfkenden dolayı sen bu işi yapıyorsun. Nitekim Hazreti Ali radıyallahu anh savaş meydanında bir adamı sıkıştırır köşeye. Tam onu katledecek, öldürecekken adam Hazreti Ali'ye radıyallahu anh, an kerramallahu veçhe suratına tükürür. Bu Araplarda galiba bir adet o dönemde. Tükürünce Hazreti Ali onu öldürmez.
Niye öldürmüyorsun diye adam merak eder. Çünkü hep kendileri vicdansız, merhametsizce saldırmaya alışmışlar. O dönem öyle bir dönem yani. Kendi çocuğunu öldürüyorlar o dönemde. Diri diri toprağa gömüyorlar diyor ayet-i kerime. Kız çocuğunu gömdüklerinde kız çocuğuna sorulur ne için gömüldün diye. Şimdi Hazreti Ali de der ki daha önce seni Allah için öldürecektim ama sen bana tükürdün, beni gadaplandırdın. Nefsim için öldürecektim. O yüzden öldürmüyorum. Nefsim için öldürmek değil benim vazifem. Ben öldüreceksem Allah için öldürmeliyim. Yani orada savaş var. Savaşta Allah için bunu yapmalıyım. Yoksa ben bu işi yapmam yani. Allah için geri duruyorum şu anda. Çünkü sen benim öfkemi, gadabımı arttırdın. Aynı onun gibi de şeytan bu adama diyor ki sen ilk seferinde Allah için çıktın. Şimdi kendi öfkenden dolayı geldin buraya, ağacı kesmeye gidiyorsun. Altınları, sarı altınları bulamadın. Şimdi gidiyorsun. Bu yüzden o zaman yeryüzüyle gökyüzünün tüm canlıları bir araya gelselerdi seni yolundan alıkoyamazlardı. Sen öyle bir samimiyetle, ihlasla gidiyordun ki ne altın, ne şu, ne bu, ne makam, hiçbir düşüncen yoktu işe başlarken. Sonra bunlar girdi, Allah muhafaza. Her insanın kaydığı nokta da bu zaten. Başka şeyler giriyor araya. İşte bunu koruyabilmek, bu saffeti koruyabilmek, kendine, kendini muhasebe edebilmek, dönüp dönüp tekrar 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 o sıfırdan ilk geldiğin imana yeni başlamış, iman yeni iman etmiş gibi, yeniden doğmuş gibi İslam'a o anı yakalamak lazım. Devamlı muhasebe etmek lazım kendini. Kalp rikkati lazım, incelik lazım. Kendini bir daha bir daha sıfırlamak lazım ki bu samimiyetsizlikler ortaya çıkmasın. Şeytanın alay konusu oluyor yani. Şeytan diyor ki sen diyor Allah için gelmedin buraya artık. Sen artık sarı altınları bulamadığından öfkelendin. O yüzden geldin. Fakat şimdiki yola çıkışın nefsin uğrunadır. Çünkü sarı liraları yatağının altında bulamadın. Bu yüzden eğer bir adım daha atacak olursan boynunu vururuz. Bunun üzerine adam ağacı kesmekten vazgeçip boynunu eğerek eve döndü. Öte yandan iyiliği emreden kimsenin beş tane şartı bir araya getirmeli. İyiliği emreden kimsenin vasıfları var. Bu şartlardan birincisi ilimdir. Çünkü cahil güzel bir şekilde iyiliği emredemez, bu işi beceremez. İkinci şart, bu görevi üzerine alan kimse sırf Allah'ın rızası ve dine hizmet etmeyi gaye edinmelidir.
İhlas, samimiyet olmazsa bu işte bu şartta yerine gelmezse olmaz. Üçüncü şart insan sevgisi. İyiliği emreden, emrederken karşı tarafa yumuşak ve sevecen davranmalı. Katı ve kaba olmamalıdır. Çünkü Yüce Allah Hazreti Musa ile Hazreti Harun'u selam üzerlerine olsun Firavun ile konuşmaya gönderirken şöyle buyurmuştur. Onunla yumuşak konuşun. Taha suresi kırk dört. Dördüncü şart da sabırlı ve soğukkanlı olmaktır. Nitekim Yüce Allah Lokman kıssasında şöyle buyurmuştur. Yavrum, iyiliği emredip kötülükten sakındır ve bu yolda başına gelebilecek belalara sabret. Lokman on yedi. Beşinci şart, iyiliği emredenin dediklerini yapması gerekir. Yoksa hem küçük düşürülür hem de Yüce Allah'ın aşağıdaki ayetinin kapsamına girer. Halka iyiliği emreder de kendinizi unutur musunuz ayetine muhatap olur. Bakara kırk dört. Yani Allah muhafaza, Yahudiler böyle yapmışlar, lanetlenmişler. Biz de Yahudi toplumu gibi olursak biz de böyle lanetleniriz. Başkalarına söyler söyleriz, kendimizi unuturuz. Allah muhafaza. Önce muhatap kendimiz olmalıyız. Öyle diyor bizzat. Ben bu dersi önce kendime yapıyorum, kendi nefsime. Nefsimle beraber sen de dinle. Evet, Enes bin Malik Allah razı olsun, ondan rivayet edilene göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Miraç gecesi semaya çıkarıldığım sırada makaslarla dudakları kesilen bir takım kimseli, kimseler görünce ya Cibril, Cebrail aleyhisselam, bunlar kim diye sordum. Cebrail bana şu cevabı verdi. Bunlar ümmetinin o türlü hatipleridir ki, o hatiplerden çok var şu anda. Yani para için, sarı altınlar için maalesef, maalesef herkesin peylendiği bir şey var. Herkesin kendini kiraya verdiği, sattığı bir şeyler var. Böyle kiraya verdiği falan deyip de kendini kiraya verenler de var. Ya başkasına kiraya verdi diyor. Kendi, kendi kendini de kiraya vermiş maalesef. Hep başkalarına, hep başkalarına kendimizi muhasebe etmiyoruz. Bunlar ümmetinin o türlü hatipleridir ki iyiliği başkalarına emrettikleri halde kendilerini unuturlar. Oysa Allah'ın kitabını okuduklarına göre nasıl olur da düşünmezler.
Katade'nin anlattığına göre Tevrat'ta şöyle yazılıdır. Ey Ademoğlu, işine gelince beni hatırlıyor fakat sonra unutuyorsun. Sıkışınca bana yalvarıyor, sonra da benden kaçıyorsun. Gittiğin bu yol batıldır. Ebu Muaviye'den rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem salat üzerine olsun şöyle buyuruyor. Bugün siz Allah'ın açık bildirilerine göre hayatınıza yön veriyorsunuz. Allah size yolunuzu açıkça göstermiştir. Bugün aranızda hayat ve cehalet bunalımı baş göstermez. Bugün iyiliği emredip kötülükten sakındırıyor ve Allah yolunda cihad ediyorsunuz. Fakat ileride aranızda dünya sevgisi yaygın hale gelince bu tutumunuzu değiştirecek. O zaman artık iyiliği emredip kötülükten sakındırmayacak ve cihadınızın amacı Allah rızasından başka gayeler olacaktır. Yani dünyevi hırsları için, makamı için işte nereden bir şey koparabilirim, nereden evladıma, iyalime, torunuma, tombalağıma bir şeyler yapabilirim derdinde olacak. Adamın cehdi, gayreti, cihadı bu olacak. O günler gelince veya açık şekilde Allah'ın emirlerine uyanlar ilk dönemin muhacirleri ve ensarı gibidirler. Allah'ın emirlerine eğer bugün bu şartlar altında, bu zor şartlar altında herkesin kendini düşündüğü bir zaman diliminde, enaniyet çağında Allah'ın emirlerine uyanlar ilk dönemin, yani asr-ı saadet Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dönemindeki muhacirler ve ensarlar gibidir. Hazreti Hasan'dan Allah ondan razı olsun rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine olsun şöyle buyurmuştur. Dinini korumak amacıyla bir yerden bir yere göç eden, hicret eden kimse aradaki mesafe bir karış bile olsa cenneti hak eder ve orada İbrahim ile Muhammed'in arkadaşı olur aleyhisselam sallallahu aleyhi ve sellem. Bilindiği gibi Hazreti İbrahim selam üzerine olsun Harran'dan Şam'a göç etmişti. Nitekim Yüce Allah şöyle buyuruyor. İbrahim dedi ki ben kesinlikle Rabbime doğru hicret edeceğim. Hiç şüphesiz o azim ve hakimdir. Ankebut yirmi altı ayet. Yani bir sıkıntı olduğunda, bir dert tası olduğunda Allah'a kaçmamız lazım. Ne yapmış? Hazreti İbrahim de Rabbime doğru hicret edeceğim. Yani çok sıkıştığın, çok dara düştüğün anda, dini yaşayamadığın bir anda sana yaşatmıyorlarsa önce evinde odayı değiştir. Televizyondan televizyonsuz, telefondan telefonsuz yere.
Oradan da o evden de başka eve, o başka evden de başka mahalleye, başka mahalleden başka ile, başka ilden başka bölgeye, başka bölgeden başka eyalete, başka ülkeye. Kaçabildiğin kadar kaç. Ama kalbinde bir sıkıntı yoksa kaçabildiğin kadar aç, kaç. Bunu inşallah ileride açıklayacağım. Yani kalben Allah'a bağlılığın devam ediyor. Hala bir şeyler yapabiliyorsan İslam adına, kendi adına, uygulama adına problem yok. Ama sen başarılı, başaramıyorsan, yaşayamıyorsan dinini, kendi kendine de yaşayamaz hale gelmişsen artık orada hicret etmek lazım, gerekiyor. Tebliğ edemezsen zaten çürüme başlar. İslam'ı anlatamazsan, yaşayamazsan çürüme başlar. Kokuşuruz. Kokuştuktan sonra zaten hicret etmek lazım yani. O kokuşmadan önce bir an önce buzdolabına mı gireceksin artık kokuşmamak için? Yoksa serin bir ortama mı gireceksin? Allah muhafaza. Diğer bir ayet de şöyledir. Ben Rabbime gideceğim, o bana yolumu gösterecektir. Saffat doksan dokuz. Yani ben Rabbime ibadet etmek ve onun rızasını kazanmak amacıyla hicret edeceğim. Nitekim Peygamberimiz de bu amaçla Mekke'den Medine'ye göç etmişti. Buna göre günahkarların yaygın olduğu bir yerde yaşayıp da Allah rızasını kazanmak için yurdundan ayrılan kimse Hazreti İbrahim ile Peygamberimizin izinden gitmiş olur ve bu yüzden cennette onlara arkadaş olur. Nitekim Yüce Allah şöyle buyuruyor. Kim ki Allah ve Resulü uğruna hicret etmek, göç etmek üzere evinden ayrılır da sonra ölüme yakalanırsa onun ecrini, sevabını Allah'ın uhdesindedir. Onun ecri sevabı Allah'ın uhdesindedir. Allah'ın nezdindedir. Hiç şüphesiz o affedici ve merhametlidir. Nisa yüz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Herhangi bir Müslüman Allah ve onun Resulü uğruna göç etmek üzere evinden çıkar ve binek hayvanının üzer, özengis, üzengisinde ayağını koyarak bir adım bile atarsa da atar da ölürse Allah kendisine muhacir sevabı verir. Yani hicret eden sevabı verir. Herhangi bir Müslüman Allah yolunda savaşmak amacıyla evinden çıkar da savaşa katılmadan önce atının sırtından düşerek veya zehirli bir hayvan tarafından ısırılarak yahut da başka herhangi bir şekilde ölürse o kimse, o kimse şehittir. Herhangi bir Müslüman Kabe'yi ziyaret etmek amacıyla evinden çıkar da oraya varamadan yolda ölürse Allah kendisini kesinlikle cennete koyar. Hacca gitmek istiyor adam, gidemiyor. Ona da hac sevabı verilir. Niyet ne diyor?
Niyet amelden üstündür. Buhari birinci hadiste. Buhari Sahih Buhari'de niyet amelden üstündür. Ameller niyetlere göredir. Hazreti Ömer'den rivayetle Sahih Buhari birinci hadis. En azından bunları bilmek lazım. Yani birkaç tane böyle hadis-i şerifte mesela ilk hangisi o? Mesela namaz bahsinde ne geçiyor? Onları bilmek lazım. Hadis okumak lazım. Şimdi adam hacca gitmek istiyor. Niyetleniyor. Öyle bir halis niyetle niyetlenmiş ki yıllarca belki para biriktirmiş. Yolunu gözlemiş. Hali vakti yerine gelmiş birazcık. Şartlar yerine geliyor. Gücü takatı da yerinde. Tam gidecek. İmtihan işte. Merhamet çok önemli. Vicdan çok önemli. Vicdan bulmak demek zaten. Bulmak. Allah'ı bulamadıktan sonra nereye gidersen git. Nerede yaşarsan yaşa. Ne mutlu o kimseye ki, ne bahtiyardır o kimse ki Allah'ı bulur, zindanda dahi olsa. Ne bedbahtır o kimse ki saraylarda o dahi olsa Allah'ı bulamaz, bulamadığı için bedbahtır. Diğeri zindanda ama Allah'ı bulmuş, diğeri sarayda Allah'ı bulamamış. Yani onun gibi. Bunun yanında Müslüman Allah'ın üzerine farz kıldığı ibadetleri kendi yurdunda yerine getirebilir de orada işlenen kötülüklere kalbiyle karşı çıktığı takdirde orada oturabilir, göçmemekle, göçmemekle mazurdur. Şimdi bunu açabiliriz. Abdullah Mesud diyor ki içinizden biri herhangi bir kötülük görür de onu önlemeye gücü yetmezse o kötülükten yürekten hoşlanmadığını Allah'ın bilmesi onun için yeterlidir. Yani hani dedik ya, elinle engelleyebiliyorsan bir yanlışı elinle engelle, engelleyemiyorsan dilinle, dilinle de engelleyemiyorsan kalben buğz et, alakanı kes, kalben niyetini ortaya koy. Bu en zayıfıdır diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın bilmesi yeterlidir. Göç edemiyorsan, hicret de edemiyorsan kalben bari niyetini ortaya koy. Gücün de yok, gidemiyorsun. Oturduğun yerde otur. Fitne zamanında özellikle. Otur. Kendine kılıç, tahtadan bir kılıç edin. Otur oturduğun yerde diyor Peygamberimiz.
Şimdi buna örnek verecek olursak Mekke'de kalanlar olabilir. Mesela İbn Abbas, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in amcası, ta ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethe gelinceye kadar Müslümanlığını gizledi, Mekke'de durdu. Ne zaman ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'ye tam fetih için gelecek, hazırlığa başladı, yola çıkacak. O anda geliyor artık ona diyor ki ben artık sana katılıyorum ya Resulallah. Daha önce bazı olaylar yaşanıyor. Bedir Savaşı'nda zoraki müşrikler, Mekkeli müşrikler Bedir Savaşı'na katıyorlar amcasını. Peygambere karşı savaştıracaklar, onu öldürecekler. Efendimiz diyor ki ashabına sakın Bedir'de bu savaşta İbn Abbas'ı görürseniz onu öldürmeyin. Çünkü o zorla oraya getiriliyor. Ondan sonra esir ediliyor. Efendimiz ondan fidye istiyor karşılığında. Salıvereyim ama fidye vereceksin diyor amcasına. Öyle bir fidye istiyor ki ya Muhammed, bende diyor bir şey kalmadı. Artık ele avuç Mekkelilere el avuç açar hale geldim. Dilenci pozisyona düştüm. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de buyuruyor ki peki diyor falanca kimseye diyor emanet ettiğin altınlar ne olacak? Yani altın emanet etmiş. Bunlar diyor hani ölüm kalım bir şey olursa bu altınlar sende dursun. Ben bütün paramı kaybetmeyeyim dediği bir altınlar var İbn Abbas'ın. Bunları söyleyince İbn Abbas Müslüman oluyor. Ya bu bir mucize. Kimsenin bilmediğini sen nereden bildin ya Muhammed diyor. Sen Allah'ın Resulüsün diyor. Sen Allah'ın peygamberisin. Elçisin. Allah öyle bir kalp inceliği verir ki, öyle bir kalp inceliği ki peygamberlerin en güzel kalbi olan insanlar peygamberlerdir. Sonra sırasıyla diğer insanlardır. Bizim gibi kalbi bozuklara gelinceye kadar Allah muhafaza ne güzel kalpler var. O, biz bilmediğimiz için, kalbimiz bozuk olduğu için insanlar hakkında hüsnü zanda bile bulunamıyoruz. Hep suizan, hep şu adam böyle, bu adam böyle, hep ön yargılar. İşte kalplerin bozulduğudur yani bu. Ya hiç iyi düşünen kalmadı yani, Allah muhafaza yani böyle zamanlarda. Kötü zamanlardayız. İnsanlar birbirine karşı kin ve nefret duygularıyla trafikte giderken bile yani. İnsanlar birbirlerine acımıyor, merhamet etmiyor ya. Trafikte acımıyor adam. Daha ne kaldı ki? O koltuğa oturunca kendini kral zannediyor, padişah zannediyor. O koltuğa otur, ne varsa o koltukta oturdu mu tamam artık. Küfür etmeyen adam küfür ediyor Allah muhafaza.
En güzeli onun yolu da trafikte giderken güzel bir şeyler, araban varsa, bir aracın varsa güzel bir şeyler açmak. Yok otobüs, metro ile gidiyorsan kulaklık takıp güzel bir şeyler dinlemek, bir şeyler okumak. E, motorla gidiyorsan, motosikletle mesela yolda bir şeyler okuyarak gidebilirsin. Gene kulaklık takabilirsin bir kulağına, dikkatli olmak şartıyla. Ya da bir şeyler okuyarak gidersin, o seni sakinleştirir. Yoksa trafikte böyle şeytan dizginleri eline alıyor, vuruyor kırbacı, vuruyor kırbacı. Ondan sonra insanlar birbirlerine trafikte yol verme kavgası, falan kavgası, filan kavgası, hatalı sollama, yok süratli kullanma, virajı alamama, şarampole yuvarlanma. Ömer bin Cabir, evet pardon, bir sahabi şöyle demiştir. İçinizden biri herhangi bir kötülük görür de ona karşı koyamazsa üç kere Allah'ım bu yapılan şey kötülüktür. Beni ondan dolayı sorumlu tutma desin. Yani niyetini ortaya koysun. Böyle dediği takdirde iyiliği emredip de kötülükten sakındırmış gibi sevap kazanır. Niyetini gözden geçirmen gerekiyor. Ömer bin Cabir'in bildirdiğine göre Ebu Ümeyye dedi ki, bir gün Ebu Salebe Hüseyni de Hüseyni'ye şu ayet hakkındaki görüşünü sormuştum. Ey müminler! Siz kendinize bakınız. Eğer siz doğru yolda olursanız sapık kimse size zarar vermez. Hepinizin dönüşü Allah'adır. O da size neler yaptığınızı haber verecektir. Maide yüz beş. Ebu Salebe bana şöyle cevap verdi. Ben de bu ayetin anlamını bir gün peygambere sormuştum. Ondan şu cevabı almıştım. Ya Ebu Salebe, sizler şimdi iyiliği emrediyor ve kötülükten sakındırıyorsunuz. Fakat ileride bir gün dünyanın tercih edildiğini, cimriliğe boyun eğildiğini ve herkesin kendi görüşünü beğendiğini görürsen, o zaman sadece kendine bak. Çünkü sizden sonra sabır gerektiren günler gelecektir. O gün sizin şimdi yaptıklarınızı yapanlara Allah'ın kitabı ile amel eden elli kişi kadar sevap verilecektir.